Aydın'dan daha sonra C H P Grup Sözcüsü Recep Çoğan'a söz vermek istiyorum. Sayın Aydın e, aslında C H P'de, M H P'de birkaç defa bu konuyu gündeme taşıdı. Nitekim Demirtaş, Osman Gazi'ye bağlı bir bölge. Buyurun efendim, değerlendirmelerinizi alalım.
Yani kurulması planlanan e, santralin merkezi. E, öncelikle e, stüdyo konuklara ve ekran başındaki hemşehrilerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Teşekkürlerimi arz ediyorum. Konuya girmeden önce e, Sayın e, A K P Bursa Vekili Bedettin Yıldırım'ın e, halkımız devlete güvensin dedi, kurumlara güvensin dedi. Elbette e, devlet esastır e, töremizde, e, güvenmek isteriz ama bakın e, çok basit ve çok net bir örnek vereceğim. E, Doğan Bey TOKİ ile ilgili. E, Sayın e, Genel Sekreterimiz İsmet Büyükataman ve Sayın Merkez Yürütme Kurulu üyemiz Bursa Vekilimiz Necati Özensoy, TOKİ ile ilgili Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bir yazılı önerge verdiler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Hem imar durumunu sorduk hem de zemin etütlerini sorduk. Bakanlığın ve TOKİ'nin vermiş olduğu cevap, bu bizim ilgimizin dışında, Osman Gazi Belediyesi'ne sorun dedi. M H P Osman Gazi Meclis Grubu olarak aynı önergeleri belediye başkanlığına sorduk. Verdikleri cevap, imar planları ve zemin etütleri bizim ilgimiz dışında, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı sorun dedi. Yani e, olay bu kadar açık, net. E, elbette devlete güvenmek isteriz ama e, Bursa'nın bağrına saplanan da bir e, hançer ve ilgili bakanlık.
Hemen termik santrale gelelim.
Hemen hemen termik santrale geliyorum. Yaklaşık üç ay önce e, Olay Gazetesi köşe yazarı Sayın İhsan Aydın ve hemen akabinden sizlerin de konuyu Bursa gündemine taşımasıyla birlikte M H P grubu olarak Osman Gazi Belediye Meclisi'nde konuyu defalarca gündeme getirdik. İki meclis öncesi Sayın Meclis Üyemiz Doktor Mehmet Hasanoğlu çok geniş kapsamlı bir çalışmayı meclis üyelerine sundu ee, ve Sayın Mustafa Dündar'a çalışmayı takdim etti ve ardından M H P grubu olarak da bir e, meclis komisyonu oluşturulmasını isteyerek hem meclise hem kamuoyuna e, kurulması planlanan termik santralin e, artılarını eksilerini neyse nasıl değerlendirirlerse e, anlatılması hususunda çalışmalara başlatılmasını, başlanmasını istedik ama e, bugüne kadar hayata geçmedi. Şimdi e, ben e, Sayın Mehmet Hasanoğlu'nun e, hazırlamış olduğu teknik raporlara girmeyeceğim. Yani kırk altı e, megawatt, işte üç yüz bin ton kömür, iki bin beş yüz ısı e, ton değeri, artı filtre sistemleri, artı kükürt, e, asit yağmurları, tarımsal. Bunlar zaten konuşuldu, konuşuluyor ama çok değişik bir açıdan e, bakacağım ben e, olaya. Bölgede yapılan plan değişiklikleriyle ilgili ki işin can alıcı noktası burası. Bakın bölgeye, bölgede e, termik santrali yaklaşık bir buçuk kilometre uzaklıkta. Yeşilşehir'in tam karşısında. Eski tütün depoları arazisi. seksen bir bin üç yüz elli metrekare.
Burası Özelleştirme Dairesi Başkanlığı'ndaydı. Ee, Bursa Büyükşehir Belediyesi'ni ve Osman Gazi Belediye Başkanlığı'nı bypass ederek, ki bu konuyu siz, sizlere daha önce görüşmüştük, e, burasını imara açtı.
Sağlık alanı değil mi?
Evet, Haşmak serbest, emsal bir elli, konut, ticaret, sağlık ve park alanı. Ki biz buranın Osman Gazi Belediye Başkanlığı muhtesinde kalması için çok mücadele verdik e, mecliste. E, hem yerelde hem genelde iktidarsınız dedik Sayın Dündar'a. Gidin burasını Osman Gazi Belediye Başkanlığı'na kazandırın, burasını sosyal donatı alanı yapın dedik. Sayın Dündar da hakkını teslim edelim. Sıcak baktı ama beceremedi. En son e, biliyorsunuz iki ihale yapıldı. Burası satışa çıkartıldı. Şehir Plancı Odası'nın e, bir itirazı vardı ve netice itibariyle iptal edildi ve şu an TOKİ'ye devredildi orası. TOKİ'ye devredilmesinden sonra zaten pek bir şey konuşmaya gerek yok. Orası bir şekilde imara açıldı. Hemen yolun karşısına geçiyoruz. Yine kurulması planlanan termik santrale bir kilometre uzaklıkta. Belgesi burada. Belge, belgeyi de konuşalım. Ee, belgesi burada. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. İli Bursa, Os-, ilçesi Osman Gazi, mahallesi Demirtaş, bilmiyorum kamera görüyor mu? Parsel no dört, konut alanı, kadastro alanı seksen bir bin sekiz yüz metrekare, net alan altmış iki bin metrekare, emsal esas inşaat alanı yüz yirmi iki bin yedi yüz altmış metrekare.
Teknik detaya girmeyelim. Evet.
Ama çok önemli yani netice itibariyle <laughs> konuta e, açılıyor. Hemen
Bir konut alanı var, bir sağlık alanı var termik santrale yakın.
devam ediyor, devam ediyor. Hemen yine Panayır'da yerel seçimlerden bir ay önce Şubat ayında Osman Gazi Belediye Meclisi'nde dört yüz elli yedi bin metrekare
Hı hı.
arazi, ki bunun bir kısmı kaçak binaları kapsıyordu. Biraz da örtülü imar affı şeklinde seçim üzeri imara açıldı. Hemen çok hızlı okuyorum, vakit dar. Gelişme konut, mevcut konut, pazar, mezarlık, yeşil alan, ilk öğretim, orta öğretim, sağlık, spor, kültürel tesis, dini tesis, resmi kurum, yol, otopark dört yüz elli yedi bin altmış altı metrekare. Burası da imara açıldı. Hemen santralin yanında. Şimdi çok can alıcı değişik bir noktaya geliyoruz. Bundan üç ay önce otuz Nisan iki bin on dört komisyon raporu Mayıs ayında mecliste görüşüyor ve kabul ediyoruz. Aynen okuyorum. Atlayarak okuyacağım, zamanınızı almayalım. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın on sekiz on iki iki bin sekiz gün ve sekiz yüz doksan üç sayılı kararı ve sayı ile onaylı bir bölü bin ölçekli Bursa ili Demirtaş Belediyesi uygulama imar planı revizyonu Yeşilşehir kapsamında kalan iki yüz doksan sekiz dört ala devam ediyor.
Bölgede sağlık tesisi alanına ihtiyaç duyulduğu tespit edildiğinden gerekli görülmüştür diyor. Hemen resmi zabıtlara geçiyorum. iki otuz üç. İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun bir bölü bir ölçekli Demirtaş Belediyesi uygulama imar planı revizyonu Yeşilşehir kapsamında kalan iki yüz doksan sekiz ada dört beş parsellerle ilgili plan değişikliği raporu okundu. Mustafa Dündar, rapor hakkında söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Grup adına söz alıyorum. Şimdi dosyayı incelediğimizde önce bilgi amaçlı soralım. Yer kimin bilgisi olan var mı? Sanırım dosya Büyükşehir'den geldi. Biz de buna paralel olarak hemen bu yerin karşısında faaliyet raporu görüşmelerinde ifade etmiştik ki seksen bir bin üç yüz elli metre tütün deponun arazisi var. Biraz önce anlatmıştım. <laughs> Orası Özelleştirme İdaresi Başkanı tarafından konut, sağlık tesisi, park, e, ticaret alanı olarak Bursa Belediye Başkanlıklarını ve Bursa dinamiklerini de yok sayarak planları uygulamaya koydular. Orayı satmaya kalktılar. Şimdi orada hem sağlık tesisi, tam karşısında da sağlık tesisi, artı dosyada yer mülkiyetiyle ilgili bir bilgi edinemedik. Bunu öğrenmek istiyoruz Sayın Başkanım diye soruyorum. Bakınız bundan sonrası çok önemli. Bütün Bursa kamuoyu çok dikkatli dinlesin.
Hemen bağlayalım. Evet, hemen bağlayalım.
Başkan teşekkür ediyorum. Orası özel sağlık tesis alanı ve bizim yerimiz. Cemil Aydın olarak tekrar onu soruyoruz diyorum. Başkan belediyenin yeri burası. Bizim on altı vizyon proje içerisinde yer alan kaliteli yaşam merkezi yapacağız biz buraya. Yani huzur evi, yaşlı bakım merkezi ve buna benzer sosyal projelerin olduğu bir tesis haline getireceğiz orayı. Kabul diyorum.
Yürürlükte proje. Yani projeden vazgeçilmiş değil.
Hayır, üç ay, üç ay önce, üç ay önce meclisten geçti.
Tamam. Evet. Yani özetle bölge imara açılıyor.
Bölge, şimdi bölge, bölgeye
Konut alanı olarak, sağlık alanı olarak, eğitim alanı olarak bunu özetleyelim.
binlerce insanı orada e, ikame ettireceksiniz.
Aynen öyle. Evet.
Ve e, saymış olduğum bu dört plan değişikliği de e, Sayın Özdal, termik santrale bir kilometre uzaklıkta. Bu konu büyük bir çelişki var.
Bir çelişki var burada.
Oraya geliyorum, bağlayacağım. Bu konu gündeme geldikten sonra M H P grubu olarak ısrarla Sayın Dündar'a şunu sorduk. Siz belediye başkanısınız. Mülki amir sizsiniz ve sizin yerinizde bir termik santral yapılmak isteniyor. Ne düşünüyorsunuz? Olumlu veya olumsuz. Çıkın, görüşlerinizi aktarın. Yani zabıtlar ortada, onu da sunabilirim. İlk sorduğumuzda e, çok net bilgim yok, bakalım değerlendiririz dendi, geçiştirdi. Ondan sonraki her meclis sorduk. E, böyle e, Sayın Başkan çok net cevaplar vermekten kaçındı.
Tamam. Sonuç, sonuç.
Sonuç, Mustafa Dündar inisiyatif almalı. Halkın sesine kulak vermeli. Bütün kimliklerini bir tarafa bırakmalı. Belediye başkanı sıfatıyla hem yerelde hem genelde iktidar olmanın avantajını kullanmalı. Bakın Sayın Özdal, bitiriyorum. Son cümlelerimi söylüyorum müsaade ederseniz. Ben de sanayiden geliyorum. İşletmeci sıfatıyla. İşin ilginci, boyaneden, iplikten, dokumadan geliyorum. Lise ve yüksekokul hayatımı da finansa ve muhasebeye bitirerek tamamladım. Yani bir sanayici gözüyle bakabilirim, bir işletmeci gözüyle bakabilirim ama ben belediye meclis üyesiyim. Ben çevre ve insan odaklı bakmak durumundayım. Çünkü oradaki tarım arazilerini hiçbir şeyle ölçemezsiniz. Yaklaşık ben iki dönemden beri meclis üyesiyim. Altı seneden beri bir teklifimiz var. Bağlayarak bitiriyorum sözlerimi. Terminalin önünden Armutköy, Yeniceabat, Çukurca, Çeltik, Yunuseli ve İzmir yoluna bağlanan o ara yolu yüksek tonajlı, orta tonajlı ve küçük tonajlı araçlara kapatılması ile ilgili yıllardan beri bastırıyoruz. Yani oradaki köy özelliği ortadan kalkmış. Oradaki tarım özelliği ortadan kalkmış. Şeftali bahçelerinde, armut bahçelerinin hali ortada. Biz bunu önlemeye çalışırken bugün yılda üç yüz bin ton kömür, binlerce araç, o araçların yaratmış olduğu sıkıntıdan dolayı o yan yollara kaçacak yine yüzlerce araç ve oradaki tarım arazisinin pozisyonu.
Bölgeyi tahrip edecek bir yatırım.
Bölgeyi tahrip edecek.
Teşekkür ediyoruz.
Gelmeden önce, gelmeden önce bitiriyorum.
Reklama girmemiz lazım. Hep bağlayacağız diyorsunuz.
Gelmeden önce bir Demirtaş sanayi bölgesinden bir sanayiciyle görüştüm.
Bağlayın lütfen artık.
Dedim ki ne düşünüyorsun? Evet dedi. Elektrikte ve buharda yüzde on ve yüzde yirmi enerjide, maliyette artım olacak ama ben Alaşar'ı, ben Ovaakçı'yı, Yeniceabat'ı, Çeltik'i, Panayır'ı daha çok seviyorum dedi. Ve karşı olduğunu ifade etti. Böyle duyarlı sanayicilerimiz de var.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Çok ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.